Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da son günlerde işlenen üzerime atladı, beni kirletti diyen Erol Karakoç Nursel Yüksel davasında yayına ablası bağlandı ve aslında Erol Bey'in ilk olmadığı anlaşıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim. Erol Karakoç dosyası bugün tekrar işlenmeye başladı ve yapılan röportajlar akılları karıştırdı. İlk olarak yayına bağlanan Nursel Hanım'ın ablası Sevim Hanım, Nursel benimle yaşarken eniştemin kredi kartıyla bir sürü alışveriş yaptı. Sonra ben nereden geliyor bu paketler deyince evden gitti. Çantası kalmıştı evde, ben de açıp baktım. Bir kağıtta elli altmış erkek ismi ve yanlarında kart numaralarını gördüm. Sonra zaten dava açıldı. Nursel onları da böyle kandırmış hep. Onlarla da birliktelikleri olmuş. Tuşlu telefon kullanmasının nedeni de bu kadar insanı bir arada idare ediyorum. Yarın öbür gün biri görüntülü arar, yanımdaki diğer erkeği görmesin diyedir dedi. Üstelik yayına dava kararı da gönderen abla, kararda da belirttiği gibi Nursel üç yıl bir ay ceza aldı, orada yazıyor dedi. Fakat daha sonra Nursel Hanım'ın röportajına geçildi ve kendisi asıl mağdur olan benim, bana koltuk takımını kendi aldı, ben istemedim. Hesaplarım bloke deyip benim hesaplarımı kullandı. Benim beş tane bileziğim vardı, onlar nerede? O aldı hepsini. Ben pazarlarda çalışıyorum. Madem bu kadar para aldım, neden yüz lira için akşama kadar çalışıyorum diyerek iddiaları yalanladı. Normalde bugün yayına katılması beklenen Nursel Hanım'a ekipler ulaşamamış ve yarın beklendiği de söylendi. Bakalım yarın yayına katılacak mı? Neler olacak? Gerçekten bu konuda çok ilginçleşmeye başladı. Bu tarz konuları Müge Anlı'da çok görmeye alışık değiliz ama bu bayağı bir ilgi çekici. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.